Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün kendimize Monopoly, satranç gibi bir oyun yapacağız. Bu oyunumuz ben hücre konusunu çok iyi anlayamamıştım fen dersinde. Ve hem eğlenerek hem de öğrenerek bir vakit geçirmek için bir oyun tasarladık ablamla. Şimdi bunu yapacağız. Oyunda şey olacak, görevleri yazacak ablam. Ben de hücrelerin resimli, organellerin şeylerin resimlerini çizeceğim. Görevi çekeceğiz kutudan. Hangi görev çıkarsa o organelin resmini göstererek doğru cevaplamaya çalışacağız. Böyle bir oyun. Siz de yapmak isterseniz hadi yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz ablamla beraber oyunun yapımını tamamladık. Ve şimdi hemen daha iyi anlamanız için küçük bir oynuyormuş gibi bir gösteri. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde biraz karıştıralım. Buradan şunu seçtim. İnşallah bildiğim bir şey gelir. Çok da bilmediğim için bilemeyebilirim. Fotosentez yaparak besin ve oksijen üretirim. Tamam, bunu biliyorum. Bu sadece bitkilerde bulunan kloroplast. Şöyle göstereyim. Bunu da özellikle sadece yeşil bitkilerde olduğu için şöyle yeşile boyadık. Bu şekilde de bir oynanışı var arkadaşlar. Eğer bilemezseniz geri bırakıyorsunuz. Oyun sonunda en çok bilen kazanıyor.